Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E Y T ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Saygıdeğer izleyicilerimiz, biliyorsunuz devletimiz ne diyor? Evde kalın diyor. İçinde bulunduğumuz sıkıntıdan dolayı, koronavirüsten dolayı. Sizin bu on bin liraya kadar olan faizsiz ve otuz altı ayda, altı ayı da geri ödemesiz olan krediyi alabilmeniz için evden çıkıp banka şubesine gitmenize gerektirecek bir durum yok. Şöyle yapacaksınız. Bunun üç tane yöntemi var. bir. Az önce saymış olduğum Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'nın müşteri hizmetlerine biliyorsunuz dört yüz kırk dörtlü ve sıfır sekiz yüz elli numaraları var. Bu numaraları arıyorsunuz. dört yüz kırk dörtlü numaralar. Bunlar yirmi dört saat aranabiliyor. Arayabilirsiniz ve ben on bin lira faizsiz krediye başvurmak istiyorum diyorsunuz. Evet, evden çıkmanıza gerek yok. İkinci yöntem, S M S atabilirsiniz. Bu S M S yani mesaj atarak da bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde de başvuru var. Bir diğer yöntem, üçüncü yöntemi açıklıyorum. Cep telefonunuzda bu bankaların mobil bankacılık şubelerini, yani cep telefonunuzda bu bankaların uygulaması varsa oradan da başvuru yapabilirsiniz. Sakın ola ki evinizden çıkmayın. Biraz sonra ikinci büyük müjdeye geleceğim ama şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. İçinde bulunduğumuz bu sıkıntılı dönemde lütfen resmi makamların yapmış olduğu evde kal çağrısına lütfen imkanlarınız doğrultusunda uyun. Çünkü sağlık çalışanları gece gündüz mücadele veriyor. Sizin sağlığınız için ve daha fazla insana bu lanet virüsün bulaşmaması için. Mutlaka kendinizi ve ailenizi, sevdiklerinizi bu virüsten korumak için evde kalın, evde kalın, evde kalın. Bu çok çok önemli. Bu on bin liralık, evet, faizsiz kredi çok çok uzun yıllar sonra belki bir daha gelir ya da gelmez. Ben bugüne kadar faizsiz bir şekilde bankaların kredi verdiğini hatırlamıyorum. Onun için bu bir fırsat. Mutlaka bu fırsatı değerlendirin, değerlendirin. Paraya ihtiyacınız varsa, bankaya borcunuz varsa, evet, hiç olmazsa bir can suyu olacaktır. Vatandaşın derdine derman olacaktır diye düşünüyorum. Bugüne kadar atılmış en önemli adımlardan bir tanesi bu. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Başvurun. Faizsiz para şu anda kimse kimseye vermez. Onun için on bin lirayla hiç olmazsa ufak tefek borçlarınızı kapatırsınız. Zorunlu olan ihtiyaçlarınızı, beklettiğiniz ihtiyaçlarınızı karşılarsınız. Mutlaka on bin lira krediye başvurun.
Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Emekli T V olarak sizlerin sesi olmaya devam ediyoruz. Sizlerle ilgili haberleri, en son dakika gelişmelerini Türkiye'de sadece Emekli T V aktarıyor. En doğru, en tarafsız ve sıcak gelişmelerin hepsi Emekli T V'de. Bunun için, bunun için biraz sonra ikinci müjdeye geleceğim ama mutlaka Emekli T V'ye bu videonun, bu yayının altında bulunan abone ol tuşuna mutlaka basın. Onun yanında bir de zil var, ona basıyorsunuz. Yeni gelişme olduğunda cep telefonunuza hemen mesaj geliyor. Emekli T V şu haberi veriyor diyor. Basıyorsunuz ve izliyorsunuz. Bu kadar. Sürekli YouTube'a girmenize gerek yok. O zile basmanız gerekiyor. Eğer o zile basmazsanız size uyarı gelmez, haberiniz olsun. Mutlaka önce abone ol yapıyorsunuz. Sonra da onun yanında bulunan bir zil var, ona basıyorsunuz. Bu kadar. Bedava. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi geliyoruz çok beklemiş olduğunuz ikinci müjdeye. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bakınız. Bizler tüm vatandaşlarımızın insani, vicdani ve ahlaki bir hayat sürebilmesi için, ciddi anlamda kimseye muhtaç olmaması için düzgün bir maaşa, bir gelire sahip olması gerektiğini söylüyoruz. Aksi halde vatandaşlarımız, az önce anlattım, bankalar tarafından adeta esir alınacaktır ki şu anda öyle. Emekliler, emeklilikte yaşa takılan vatandaşlar, asgari ücretler ve memurlarımızın büyük bir kısmı bankalar tarafından şu anda esir alınmış halde. Çünkü almış oldukları bu maaşlar yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Ne diyoruz? Gelin bu maaşları insani, vicdani, ahlaki ve devletimizin ekonomisini sarsmayacak bir noktaya getirelim. Hiç kimse kaynak yok demesin, kaynak istendiğinde bulunuyor. Nasıl yüz milyar liralık kaynak paketi açıklandı, demek ki istendiğinde oluyor. Onun için kaynak yok lafı hiçbir şekilde benim gözümde doğru değil. Mümkün değil. Kaynak var. İstersek kaynak bulunur. Müteahhitleri kurtarmak için kaynak var. Futbol kulüplerini kurtarmak için kaynak var. Borç batağının içerisinde olan yirmi beş milyon liranın üzerinde olan iş adamlarını kurtarmak için kaynak varsa, emekli için, işçi için, dar gelirli vatandaşlarımız için, evsizler için, evet kiracılar için mutlaka kaynak var. Yeter ki isteyelim. Şimdi saygıdeğer izleyicilerimiz, biliyorsunuz bayram geliyor. Az bir zaman kaldı. Ramazan ardından da bayram. Şimdi emeklilerimize ödenen biliyorsunuz bayram ikramiyeleri var. Güzel bir uygulama. Emeği geçen herkesi kutluyorum. bin lira ya da dul ve yetim maaşı alanlar da yedi yüz elli lirayı paylaştırıyorlar kendi aralarında. Saygıdeğer izleyicilerimiz, hiç olmazsa vatandaşa e, bir nebze olsun mutfak ihtiyacını karşılıyor. İşte çoluk çocuğunun cebine beş lira harçlık koyuyor. Güzel bir uygulama. Bunun da enflasyon oranında arttırılması gerektiğini şimdi yeri gelmişken söylüyoruz. Vatandaşın maaşı eğer enflasyona ezdirilmiyorsa mutlaka bayram ikramiyesi de ezdirilmemeli. Bu çok çok önemli bir konu. Şimdi İçinde bulunduğumuz bu sıkıntılı dönemde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkese, bir grup hariç, onların da kimler olduğunu söyleyeceğim. Herkese bir para ödemesi, yardım yapılacak. Evet, ilk kez Emekli T V'de, Türkiye'de ilk kez bunu duyuyorsunuz. Şu anda Ankara'da bu çalışma devam ediyor. Çok kısa bir süre sonra Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanacak. Ama onun öncesinde ilk kez burada sizlerle paylaşıyorum. Kimlere yardım yapılacak, kimlere yapılmayacak, onların hepsini tek tek anlatmaya başlıyorum. Ne kadar yardım yapılacak onu da açıklıyorum. Hane başına, yani bir ev başına dört yüz lira, evet dört yüz lira yardım yapılacak. Ayrıca o hanede bulunan her bir çocuk için de yüz liralık yardım yapılacak. Yani dört yüz artı her çocuk başına da yüz lira. Kim olursanız olun, devlet evet böyle bir yardım yapacak. Tekrar ediyorum. Hane başına dört yüz lira, çocuk başına da yüz elli lira yardım yapılacak. Bu para hibe, geri ödemesiz, faiz yok. Herhangi bir şekilde devlete bunu geri ödemeyeceksiniz. Bu para hediye. Öyle kabul edin. Hediye, bayram geliyor, bayram hediyesi. Evet, çok kısa bir süre sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bu açıklanacak. Peki vatandaşın bu parayı alması için ne yapması gerekiyor? Başvuruyla olacak. İnternet üzerinden yapılacak. Evet, internet üzerinden başvuracaksınız. Ben dört yüz lira artı her bir çocuğum için de yüz lira istiyorum diye internet üzerinden bu başvuruyu yapacaksınız ve para sizin banka hesabınıza, belirtmiş olduğunuz banka hesabına yatacak. İlk kez Türkiye'de bunu ilk kez Emekli T V'de duyuyorsunuz, izliyorsunuz. Bununla ilgili çalışma son safhasında, kısa bir süre sonra Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından basın toplantısıyla açıklanacak. Hayırlı uğurlu olsun. Peki vatandaş hangi internet sitesine başvuracak? Durumu olmayan vatandaşlar, internete giremeyen vatandaşlar, interneti kullanamayan vatandaşlarımız ne yapacak? Bunlarla ilgili nereden başvuru yapmanız gerekiyor? Nasıl, hangi adrese girmeniz gerekiyor? Önünüze çıkacak olan formu neler yazmanız gerekiyor? Bunların hepsini tek tek Emekli T V'de açıklayacağız. Bir sonraki videomuzda açıklayacağız. Ama bir sonraki videomuzu sadece ve sadece Emekli T V'ye abone olanlar izleyebilecekler. Evet, sadece Emekli T V'ye abone olan vatandaşlarımız için Bunu açıklayacağız. Abone olmadıysanız siz de mutlaka bu yayının, bu videonun altında bulunan abone ol'a basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ardından da onun yanındaki zile basıyorsunuz. Eğer abone olur ve zile basarsanız siz de bir sonraki bu yardımla ilgili tüm detayları ayrıntılı bir şekilde Türkiye'de ilk kez Emekli T V'de öğreneceksiniz. Şimdiden az çok demeyelim arkadaşlar. Ben azında çoğunda değilim. Bu para verilmeyebilir de. Ama devletin de imkanları doğrultusunda ödenen bu para benim için çok çok önemli. En azından bir iyi niyet gösterisi. Hiç kimse kalkıp sakın isyan falan etmesin. Kimse eleştirmesin. dört yüz lira artı çocuk başı